Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulillah Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Allah Tebarek ve Teala, çok aziz kardeşlerim, Allah Tebarek ve Teala bu Ramazan ayı özellikle İslam ümmetinin uyanışına, dirilişine, vahdetine, birlik ve beraberliğine vesile kılsın. Birkaç gün sonra, çarşamba günü sonra Allah nasip ederse bayramımızı kutlayacağız. Allah Tebarek ve Teala gerçek bayramları, Müslümanların kurtulduğunu, Müslümanların muzaffer olduğu bayramları bizlere tattırsın inşallah. Bizler Avusturya, Vorarlberg bölgesinde Aksaray Jugendkulturverein, Aksaray Derneği olarak bu Ramazan ayı boyunca hafta sonları ve Kadir Gecesi olmak suretiyle iftarlar verdik. Öncelikle bu iftarımıza katkı sunan kardeşlerime, iş adamlarımıza ve bütün hemşerilerimize dernek başkanı olarak yönetim kurulu kardeşlerim adına ve bütün üyelerim adına onlara teşekkür ediyorum. Allah Tebarek ve Teala hayırlarını kabul etsin. Rabbim nice Ramazanlara bizleri kavuştursun inşallah. Aziz kardeşlerim, bizim buradaki asıl amacımız buradaki beraberliğimizi ahirete taşımaktır. Şimdi bir başkan olarak benim yapmak istediğim, özellikle yapmak istediğimiz şey insanlarımızın hem dünyasıyla hem ahiretiyle ilgilenmektir. İnşallah biz de elimizden geldiği kadar insanlarımızın hem dünyasıyla hem ahiretlerinin güzel olması için elimizden gelen bütün gayreti, çabayı gösteriyoruz. Allah Tebarek ve Teala emeği geçen bütün kardeşlerimden hepsinden razı olsun. Allah Tebarek ve Teala nice güzel hayırlar işlemeyi cümlemize nasip etsin inşallah. Allah Tebarek ve Teala buradaki bu beraberliğimizi, bu kardeşliğimizi, bu dostluğumuzu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dizinin dibinde taçlandırsın inşallah. Ve tekrar herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah Tebarek ve Teala hepinizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.